Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Çiftlik İşleri kanalından hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür bizler de iyiyiz. Koşturmaya devam ediyoruz. Yeni bir videoya başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bugünkü bir sürü görevlerimizden bir tanesi horozlarımız var bizim, biliyorsunuz. Yeni kendi civcivlerimizden çıkardığımız 4 tanesi horoz çıktı. Onlara ne yapacağız? Satacağız mı? Tavuk pazarına, hayvan pazarına gidiyoruz. Çorlu hayvan pazarına gidiyoruz. Kuş, kedi, köpek ne varsa satılan <laughs> pazar var ya, oraya gidiyoruz. Oradan horozlarımızı yükledik şimdi. Arabada kasadalar. 4 tane horozumuz var. Bunları satalım. Yerine bulabilirsek bize uygun güzel genç tavuklardan alalım bakalım. Yeni video başlıyoruz. Yey! Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın dostlar. Vallahi bundan sonra yapacağımız işler balyalar gelecek, yemler gelecek falan fişman, koşturmaya devam ediyoruz. Bir beğeni tuşuna yüklenelim arkadaşlar. Rica ediyoruz yani. Allah hepinizden razı olsun. Güzel yorumlar alıyoruz. Bu aralar çok sıkışız. Hem her gün, her sabah, her akşam koşturmaya gidiyoruz. Yorumlara pek bakamıyorum. Hakkınızı helal edin. Ama hepsini okuyorum Allah'ın izniyle. Öbür tarafa hızlı bir şekilde devam ettiğimiz için biraz da sıkıştık. Yağmurlar var, havalar soğuk. Acayip bir rüzgar, soğuk, kuru soğuk var, kar soğuğu var. Bakalım hayırlısı, biz de böyle 2 kat 3 kat giyindik. Şimdi gidiyoruz pazara. Pazardan devam mı? Haydi bakalım bismillah. Domates, biber, soğan, patlıcan. <laughs> Horozlarımızı koyduk. Tavuğunlar oraya saklar ya be. Kaç bakayım. Çık bakayım şuradan. Zorlandı mı namussuzlar? Şöyle göstereyim. Koyduk taralarımızı. Küçük taralarımızı. <laughs> Hadi bismillah bakalım. Domates, soğan, patlıcan. <laughs> Horozlar horoz. Horozlarımızı çıkardık. Allah biz horozumuzu saldık. Tavuğu olan düşünsün. Haydi bakalım pazar ola. Maşallah. Maşallah maşallah. Hazır köy yumurtası da var. Pazar canlanıyor yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Maşallah maşallah. Burada da güzel o. Maşallah.
Maşallah maşallah. Bereketli olsun. Tavuklar kaç para şimdi reis?
Yerli tavuklar 300 lira abi.
Şunlar yani.
Evet.
Öyle mi? Horozlar?
Horozlar 150 ile 250 arası.
Horozuna göre değişiyor. Güzel vallahi maşallah.
Kazlar var bak orada, yerli kazlar.
Aman abi kaz çok vardı, kazları verdim zor. <laughs> Zor şey. İsmini bağışla reis.
Salih.
Salih. Salih abi. Güzel vallahi. Bereketli olsun. Bizde de horozlar var. Verelim horozları, tavuk alacağız yerine. Maşallah. Genç tavukların hangisi başka?
Yarka var orada.
Bu kaç para şimdi Salih abi? 300. O 300.
Atakslar var bak 200 lira. Atakslar 200 lira.
Yok atak sevmiyorum. Atakslar da beni sevmiyor. <laughs> Güzel hayvanlar.
Yumurta geliştirme vermek lazım erken yumurtlaması için.
Şu
Bu köy tavuğu.
Yumurta tavuğu değil mi o?
Ya köy tavuğu, yumurta tavuğu. Ama şu anda yumurtluyor mu yumurtlamıyor mu bilmiyorum.
Güzel vallahi, bereketli olsun. Bunlar Amerikan ördeği mi oluyor abi?
Amerikan var, Pekin var, yerli var.
Amerikanlar kaç para oluyor abi? Benim bir arkadaşım da var da.
250 lira veriyor.
250'den Amerikanları. Amerikanlar şunlar mı? Maşallah. Bir arkadaşım da besliyordu, o açıdan sordum abi. Bereketli olsun abi. İyi maşallah.
Abi çaylar.
Ver bana da bir çay be.
Buyur abi.
Oy. Elimiz dondu be. Pazarın olmazsa olmazı çay simit. Kahvaltıya gelin be. Evet, haydi bakalım. Gevrek gevrek. Acıkan büyüsün, acıkan aynı. Öyle göstereyim.
Salih abi bereketli olsun. Salih abi hayırlı işler. Hiç bakmıyor vallahi. 3-4 tane horozla 4 tane tavuğu takas ettik. Şimdi azıcık pazara gezelim. Bakalım uygun bir şeyler varsa bir tavuk daha koyalım bunların arasına. Haydi bakalım. Tavuklarımız da bunun içinde. Şuradan hava yere bırakmışız. 3 tane tavuğumuzu, 3 tavuğumuzu aldık. Bulursak bir tavuk daha yapalım bakalım. Şöyle pazara azıcık gezelim ha. Bakalım neler neler var. Maşallah. Maşallah maşallah. Vay oltacılara bak. Bereketli olsun dayıcım. He? <laughs> Gazeteci değilim abi ya. <laughs> Öylesine takılıyorum.
Böyle aletsiz ol.
Bereketli olsun yakışıklı kardeşim. Her türlü takım takla var. Her cins şey var vallahi. Buradan aşağısı kuş pazarı, yemlikler, çay, her şey var. Selamun aleyküm. Pazar ola Mustafa abi. Bereketli olsun. Güvercinden muhabbete mi döndük abi?
Abi arkadaşlara takılıyorum. Muhabbete
O da güzel. Şöyle gösterebilir miyim reis?
Abi.
Et
Kaç tane horoz eledim orada, bir tanesi elime gelmedi.
Et yapmış hayvanlar be abi. Bunların cinsi ne oluyor abi?
Brahma bunlar, süs tavukları abi.
Süs tavuğu Brahma ha? Fiyatları nedir abi?
Bunları ben ucuza satıyorum abi. Şu 350, bu 300, bu 300.
Maşallah.
Köy tavuğu fiyatına satıyorum abi.
Değil mi abi? Bereketli olsun.
Tamam.
Güzel. Maşallah maşallah, bereketli olsun. Bu hafta pazar zayıf. Müşteri yok. Soğuk hava. Şöyle göstereyim. Ey maşallah, ey maşallah. Bunun cinsi ne abi?
Bu Black Mottled Brahma.
Black Mod Brahma.
Evet, Black Mottled.
Maşallah. Abi buradan bir tane ha, büyük bir tane seçiver bana.
Hepsi genelde. Şunu var mısın?
Bunu veriyorum abi.
Şu nasıldı?
Abi hepsi aynı.
Ha reis, biri de o.
Evet, şimdi ne yaptık? 4 tane horozumuzu verdik. Pazardan çıktık. Yerine 4 tane tavuk, bir tane de yarka aldık. Onları da gider çiftlikte salarım. Bir bakarsınız bakalım nasıl. Bu arada hava buz. Kimse gelmemiş pazara. Pazar çok boş. Orada bir esnafla takas ettik. 4 horozu verdik. Yerine tavuk aldık. Ona da horoz lazımmış. Yoksa adamın elinde horoz yok. Başkasına söz vermiş diye aldı yani. Allah bin bereket versin. Onlar biz kendi civciv kendimiz çıkarttıydık. Yani kendi tavuğumuz çıkarttıydı. Civciv olarak büyüttük. Allah bin bereket versin. Her şey kâr değildir. Ama 4 horoz bu yeni gideceğimiz çiftlikte göreceksiniz. Sıkıntı yaratıyor bizim karavitatımız biraz psikopat. İstemiyor bu 4 horozu. Dövüyor. Biz de mecburi şekilde vermek zorunda kaldık. Güzel etlik olurdu yani. Çorbalık olurdu be. <laughs> Hadi bakalım. Çiftlikten onları bir çekelim. Değişik değişik aldık vallahi. Bize tavuk lazım. Köy tavuğu be, organiktir. Haydi bakalım devam ediyoruz. Şöyle ben size bir de yolu çekeyim açık. Buz buz buz. Donduk vallahi billahi donduk. Çiftliğimize geldik. Yeni tavuklarımızı. Oğlum üşüdün mü? Şöyle yeni tavuklarımızı açalım. Dur kızım, dur kızım. Dur kızım. Bağırma lan. Gören de kesiyor zannedecek. Bak sizi mis gibi yere getirdim hey. O sırtım açık. Dur oğlum. Dur. Sakın gelme sen. Tavuklar senden korkuyor hey. Bu da yarkamız var. Şöyle. Dur kızım. Dur kızım gelme. Şöyle. İki avuç yem atayım şunlara.
Göstereyim size de valla. Soğuk. Buz. Suluklara da devirmişiz. Evet, kavga yok. Böyle şu beyaz olan yarka 4 tanesi köy tavuğu. Burada azıcık onlar kalsınlar. 1-2 saat buraya alışsınlar. Ben şu sulukları doldurayım. Suluğu doldurayım. Suluktan sonra da bir saat bunlar kaldıktan sonra açarız. Vallahi buzağına buzağına. Herhalde kar geliyor. Şimdi bunları kapatalım azıcık. Devam ediyoruz be. Haydi bakalım. Yeni bir araba balyamız geldi. Haydi bakalım. Gel. O tarafa kopardı gene bir sürü ip ya. Gel böyle. Gel gel gel. Gel gel. Daha var bu kadar pay var, gel. Gel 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 gel. Buraya iki sıra dizeriz ha Mustafa abi.
Öyle yapacağız.
İki sıradan tavana kadar diz.
Öyle yapacağız.
Haydi bismillah. Bereketli olsun.
Dur.
Salla. Bir dakika alayım.
Dur alma.
Al kedi hadi.
Evi taşımaya başladık. Seçkin Reis. Şöyle yukarıdan bir el salla bak. <laughs> Seçkin Reis. <laughs> Ev taşıyacağız, yardıma gelin, hadi bakalım. Patatese döndük be. Bugün taşırıyoruz yine çiftliğimize. Saç sakal birbirine karıştı. Şöyle hızlıdan göstereyim. <laughs> Yorulduk. Yorulduk vallahi, eşyaları stresledik. Arkadaşlar yardımcı oluyor. Arabaya yüklüyorlar. Artık yeni çiftlik. Haydi bakalım ha.
Nazlı.
Nereye lan?
Gel.
<coughs> Onlar da yeni çiftliğe gitmek istiyorlar.
Öldüm vallahi öldüm.
Bir daha taşınır mısın?
Hiç kimse gelmedi yardıma ya. <laughs> İkimiz taşıdık yani şu evi.
<laughs>
Ya yok yok, Allah bir daha uzun zaman taşıma yani burada yerimizde işte neyse artık kalmayı nasip etsin.
İnşallah inşallah. İşi büyüttük diye taşındık. Yapacak bir şey yok hayatım. Azıcık zorlanacağız ama.
Çok şükür. Biraz zorlanacağız. Öyle benziyor.
Çiftlikten son kareler. Vallahi patatese döndük. Son şurada bir iki parça bir şey kaldı. Gücümüz kalmadı. Yarın sabah da kantarı taşıyacağız. Seçkin abiyle ikimiz. İşimiz bitecek. İki tane köpek kulübemiz var. Onları taşıyacağız.
Başka da bir şey kalmıyor ondan sonra.
Hayatım senin eline koluna sağlık. Yoruldum vallahi, patatese döndük ya. O yardıma gelmeyenler var ya, bir beğeni yapmayın. <laughs>
Onlar var ya onlar.
Onlar var ya onlar. Bari beğeni yapın be. Haydi bakalım. Arabayı göstereyim, patatese döndü. Hadi bakalım. Bir de çamur. Şşş. Siz değil.
Kapıyı kapat.
Bunlar da bizim ufak tefek eşyalar. Araba ağzına kadar doldu. Yorulduk be vallahi billahi. Neyse yarın şu kantardan devam. O buz gibi bir havadan tekrar merhaba, yemimiz geldi. Şimdi onu tarif edeyim. İçeri yemi atacağız be. Haydi bak, yeni bir gün. Bu arada evimize taşıdık ha. Haydi bakalım. Halimizi görüyorsunuz. Yemleri onların arabası getirdi ama çamurdan çıkamadı. Bizim arabaya yükledik. Bizim burası biraz sıkıntılı. Buraya bir çare düşünmemiz lazım. Şöyle göstereyim. Burada Şöyle göstereyim. Döke saça getirdik. Burası çok çamur. Onların araba şurada battı mattı. Çıkamadı. Mecburi. Şöyle geri geri gideyim. Bizim arabayı yükledik. <clears throat> Bizim arabayla soktuk buraya içeriye kadar. Şöyle göstereyim ben. Yemciklerimizi burada bir ton kepek, bir ton da ATK'mız var. Yani ayçiçek tohum küspesi. Şimdi buraya böyle yayacağız. Buraya da arpayla mısır fleke gelecek. Bize çalışmaya devam ba. Bu ne? Bu ayçiçek tohum küspesi. Haydi bakalım, bismillah. Yükleyeceğiz, devam edeceğiz. Yükleneceğiz, devam edeceğiz. Kepeğimiz var bir ton. Bu ayçiçek tohum küspeleri 30 ton be. Nasıl yükleyeceğiz, nasıl götüreceğiz bunu? Haydi bakalım. Böyle yapsak ne olur? Aa, böyle daha iyi. Altına da branda serdim. Nem yapmasın diye. Boydan boya böyle branda serdik bakalım. Buraya böyle brandayı serdik. Buradan böyle indirmeye başlayacağız ATK'yı. Yanına hatta biraz boşluk bırakacağım. Oraya bir sıra daha indirirler. ATK ile kepe yapacağız. O döktüklerimizi toplayacağız. Bugün işler şöyle çekeyim. Bugün işler yoğun. Yardıma gelin ey. 2 ton malzeme var.
Yoruldum da bir soluk alayım. Bugün Seçkin Reis de yok. Gelen arabanın yani kepekle ATK'ya aldığımız yerin adamı o indiriyordu. Çamurda batınca adamları çıkarttırdık. Zor zor benim arabaya yükledik. Adamlar patates oldu. Onlar gitti. Şimdi tek başımıza kaldık. İnecek bu yem. Sıkıntı değil. Dışarıya dökülenler var. Onları da alacağız. Haydi bakalım. Alnımızın teri ve soluk alırken şurayı çekeyim size. Böyle arkası gözüküyor mu bilmiyorum ama te oralarda doldu. Buralarda doldu. Tam 1045 adet saman var. Azıcık yulafımız var. Yulaf otumuz var. Reglasımız var. Çayır otumuz var. Yoncamız var. Biz bu sene kışı atlatır. Yaza Bismillah der yeniden dizeriz. <laughs> Allah. Wow, bu yeniden burayı dizmek. <laughs> Şöyle göstereyim. 1045 adet. Burası tam 1045 aldı. Şurada 5-10 tane yulaf otumuz var. Arkası reglas. Ortada çayır otu. En bu tarafta azıcık yoncamız var. Biz bu sene atlatırız be. Hadi bakalım şunları bitirelim, daha çok iş var. Çok şükür. Böyle dizdik. Dizdim. Dizmedim. <laughs> Attım vallahi. Arabamızı böyle boşalttık. Yorulduk. 2 ton. 2 ton yem de yordu bizi be. Vallahi işte. Sonra bunların devamı gelecek. 3 ton ATK, 3 ton daha kepek gelecek. Yani toplam 4'er ton olacak ATK ile kepeğimiz. Büyük bir ihtimalle hafta içi de 10 tonda arpayla mısır filekemiz gelecek. Rotamız gelmek üzere yolda. Bakacağız, çalışacağız, sığdıracağız da buraya. De şurada bir boşluğumuz var. Şöyle bakayım, karanlıktan çıkıyor mu bilmiyorum ama. Şurada büyük bir boşluk var arkada. Şöyle. Oraya da 10 ton yemi indireceğiz. Yorulduk. Bir maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Saç sakal harbiden birbirine karıştı. Toparlayacağız inşallah. Şu çiftliğin yorgunluğunu bir atlatalım, bir oturtalım. Öbür çiftlikte bağlantımız kalmadı. Oradaki ev sahiplerimizden de Allah razı olsun. 10 numara insanlar. 1,5 sene, 2 sene gül gibi geçindik. Abi kardeş hakkımızı helal ettik, ayrıldık çiftliğimizden. Şimdi yeni çiftlikteyiz. Yeni olan çiftliğimizdeyiz Allah'ın izniyle. Vallahi yorucu bir video oldu. Vallahi öbür çiftliğimizden ayrıldık. Öbür çiftliğimizin ev sahiplerine de helalleştik. Allah onlardan razı olsun. Abi kardeş 2 senemiz geçti neredeyse. Biz de hakkımızı helal ettik. Onlar da haklarını helal ettiler. Beraber yedik içtik, para kazandık sayesinde. Yani yerlerinde daha doğrusu. Allah razı olsun onlardan da. Şimdi artık yeni çiftliğimizdeyiz. Evimize taşındık. Artık buradayız. Sessiz sakin güzel bir yer. Hoşumuza da daha da gitti. Ufak tefek eksikleri var. Yapacağız. Çalışıyoruz valla. Karanlıkta bir türlü çekemedim. Çıktım dışarı. Kameramızda bir sıkıntı var. Salı günkü videodan bahsediyordum. Biraz izlenmeler düşük. Herhalde hafta içi beğeniler de düşük. YouTube bile uyarı vermiş. Neyse, kameramız izin vermiyor. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.